Düğün davetiyesi dağıtımı çok önemlidir. Çiftler davetiyeleri dağıtırken bazı noktalara dikkat etmelidirler. Çünkü düğün ne kadar kalabalık olursa o kadar keyifli geçecektir. Bazen davetiyeler toplu olarak dağıtılır. Yakın akrabalara beşer onar verilir ve dağıtılması istenir. Böyle durumlarda düğüne katılım daha da az olmaktadır. O yüzden genellikle davetiye dağıtırken birebir gitmek gerekir. Bizzat gidip davetiyeyi vermek gerekir. Bu sizin davetiyeyi verdiğiniz kişiye ne kadar özendiğinizi, ne kadar önem verdiğinizi gösterir. Ayrıca böyle verdiğiniz zaman davetiyeyi o kişi gelmek zorunda hisseder. O davete katılmak zorunda hisseder. Bir de davetiyenin üzerine isim yazılması çok önemlidir. Karşılaşıyoruz, bazen isimler yazılmıyor, boş zarflar veriliyor. Sanki unutulmuş da o anda görmüş ve o davetiyeyi vermiş gibi bir izlenim, bir durum olabilir. Bunun da önüne geçmek için davetiyelerin hepsinin üzerinin yazılı olması gerekiyor. Yazının da çok şık ve kibar bir şekilde yazılması gerekiyor. Bazen davetiyelerin üzerinde Ahmet Bey ve eşi gibi eksik bilgi olabiliyor. Soy isimlerinin de tam olması o kişiye ne kadar önem verdiğinizi, ne kadar davetinize gelmesini istediğinizi de göstermektedir. O yüzden davetiyelerin üzerindeki isimlerin tam ve eksiksiz yazılması gerekiyor. Bazen de yanlış yazılıyor. Ahmet yerine Ahmet gibi şey yapılabiliyor, yazılabiliyor. Kesinlikle burada davetiyenin zarfı yırtılmalı. Üzerinde bir karalama yapmadan, hiçbir şey yapmadan yırtılmalı, yeniden yazılmalı. Biraz önce de söylediğim gibi çok şık ve güzel yazılmalı. Birebir dağıtılmalı. E-mail'le, mesajla insanlar davet edilmemeli. Bizzat davetiye ile davet edilmeli. Gerekiyorsa bu davetiye kargo ile gönderilmeli. Hatırlatmak için bir mesaj gönderilebilir. Davetiyemi aldınız mı? Düğünüme bekliyorum gibi. Bu konulara dikkat edildiği takdirde düğün organizasyonlarında davetliler daha mutlu ve daha çok olacaktır.